Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs> Biliyorum bugün böyle challenge'dır, derecelidir. Normal bir video çekmeyeceğim. Onun yerine size bir haber vermek istedim. Kaçırmanızı istemedim. Bazıları burada ilk pikemi kaçırmış. Ama ben size devamını anlatmak istedim tahmin olarak. Gördüğünüz gibi tekrar bu sefer de 14 tane takımı seçebiliyorsunuz. Playoffs'lar oynanacak Valorant'ta. O yüzden buradaki gördüğünüz ödüllerden kazanmak istiyorsanız doğru seçimler <laughs> yapmanız gerekiyor. O yüzden ben kendimkileri bulanıklaştıracağım. Bakın şu anda şimdi bakalım playoffs'lara ne kadar kalmış? Bir gün 2 saat 49 dakika kalmış. O yüzden bunu hemen tahminlerinizi yapmanız gerekiyor buradan. Şimdi geliyoruz. Ben şimdi burayı bulanıklaştıracağım. Çünkü şey olsun istemiyorum. İşte sen bize yanlış takım önerdin, şu kazanmadı, şu kaybetti diye saçma sapan yorumlar istemiyorum. O yüzden ben burayı kendimden bulanıklaştırdım. Ben hangi takımların kazanacağını düşündüysem onları kendime göre yaptım arkadaşlar. Siz de kendiniz hangisinin kazanacağını düşünüyorsanız kendinize göre yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. O yüzden sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bunları yaparsanız buradan değerli ödüller kazanabiliyorsunuz. Bakın ben bir tahmin yaptığım için direkt bu ünvanı aldım. Diğerleri de mesela seçtiğiniz takımların %50'si kazanıyorsa bu uğurluk geliyor. Ne bileyim sonlara böyle %20'lere falan kalırsa seçtiğiniz takımlar bu sefer bu geliyor. Eğer bütün takımları doğru tahmin ederseniz de son ünvanı alıyorsunuz. %100 ünvanı. O yüzden bence bunu yapmakta fayda var. Değerli olabilirler. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben de bunun haberini size vermek istedim. Uzatmak istemiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Her gün 5'te video atmaya çalışıyorum. O yüzden her gün 5'te videolarımı takip etmek istiyorsanız abone olun mutlaka. Teşekkür ederim.